Ey insanlar! Ölmeden önce tövbe ediniz. Ebu'l Hasan İcli Hazretleri hadis hafızıdır. 182, miladi 798'de Küfe'de doğdu. Tahsil maksadıyla Mekke, Medine, Yemen, Mısır, Bağdat ve Şam gibi yerleri dolaştı. Büyük muhaddislerden hadis öğrendi. Ahmet bin Hanbel ile Yahya bin Ma'in de kendisinden hadis almıştır 261'de, miladi 875. Trabloskarb'da vefat etti. Buyurdu ki: Allahü Teala Ali İmran suresinin 135. ayeti kerimesinde mealen ve bir günah işledikleri veya nefslerine zulmettikleri zaman, Allahü Teala'nın vaid ve ikabını anarak günahlarından tövbe ederler ve günahları ancak Allahü Teala'nın bağışlayacağını bilirler, hem de yaptıkları günaha bile bile ısrar etmezler ve onlar, ısrarın cezasının, günahın cezasından daha çok olduğunu bilirler, buyurdu. Resulullah Efendimiz, sallallahu aleyhi ve sellem kim sayfasının kendisini sevindirmesini isterse, çok istiğfar etsin, buyurdu. Talha bin Ubeydullah'ın, radıyallahu an bildirdiği, Resulullah Efendimizin hutbelerinden birisi kısaca şöyledir. Ey insanlar! Ölmeden önce Allahü Teala'ya tövbe ediniz. Meşguliyet gelmeden önce, salih ameller yapmaya koşunuz. Allahü Teala'yı çok zikretmek, gizli ve açıktan çok sadaka vermek suretiyle Allahü Teala'nın rızasına kavuşmaya çalışınız ki, bu sebeple Allahü Teala sizi rızıklandırır, size ecir ve sevap verir, size yardım eder. Ebu Said Hudri'nin radıyallahu an bildirmiş olduğu hutbede Resulullah Efendimiz şöyle buyurmaktadır: Dikkat ediniz, dünya tatlı bir yeşilliktir. Dikkat ediniz, Allahü Teala sizi dünyada halifesi kılmıştır ve sizin nasıl işler yapmakta olduğunuza bakmaktadır. Öyleyse dünyadan sakınınız. Kadınlardan çekininiz. Dikkat ediniz. Bir kimsenin insanlardan korkması, hakkı bildiği zaman onun hakkı söylemesine mani olmasın. Resulullah etrafta güneşin kırmızılığı kalmayıncaya kadar konuşmalarına devam ettikten sonra, dünyanızdan, şu gününüzden kalan azıcık zaman kadar bir müddet kaldı, buyurdular. Ebu Hüreyre Hazretlerinin rayvayet ettiği bir hadisi şerifte, Peygamber Efendimiz buyurdu ki, İlimlerden gizli gibi tutulan bazıları vardır ki, onları ancak arifi billah olanlar anlar. Bu ilimden bahsettikleri vakit, onları ancak kendini beğenen bir takım insanlar yalanlar. Sakın, Allahü Teala'nın kendi fadlından ilim verdiği alimleri tahkir etmeyin. Çünkü aziz ve celil olan Allahü Teala, onlara o ilmi verirken tahkir etmedi. 20 Nisan 2021, Türkiye Gazetesi, Bizim Sayfa, Vehbi Tülek